Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Xroll Enjoy sürpriz oyuncaklı neymiş? Çikolata aldım. Aslında ben almadım, ablam almış. Ben ona hiç de söylemedim. Ben genelde ondan Kinder Joy istiyorum. İçindekiler daha güzel. Bakalım ne çıkacak. Bu videodan sonra gelecek olan videomuz bugüne kadar biriktirdiklerim sürpriz yumurta olacak. Hadi o zaman açalım. Vallahi çok da güzel bir anda böldüm. Aslında bölmedim. Şuraya yapıştı hepsi. <laughs> Ama içinde kaşık yok. Kaşıksız. Tamam, bu oyuncak. Bundan vardı bu arada. Olamaz. Neyse. Ne yapacağız? Yok artık. Neyse. Bunu açacağız artık. Arkadaşlar benim galiba en yakın zamanda ya bir kameraman almam lazım. Çünkü yani ben hem tutarken böyle hep durdur durdur olmaz. Ben tutarken birisi yani şey açsın ya da hayır birisi kameramı tutsun. Benim bir kameramana ihtiyacım var. Şimdi ne diyor? Allah bilir gösteriyor. Şimdi top var. Forma. O formayı oraya yapıştırıyorum. Topu buraya yapıştırıyorum. Tamam. Şuraya forma yapıştıracağım. Topu buraya yapıştıracağım. Tamam, o zaman yapıştıralım. Yapıştırdım. Yapıştırdım. <gasps> Tamam, şimdi yapıştırdığımıza göre ne yapıyoruz? Bunu böyle çevireceğim. Şunu şuraya takacağım. Hadi o zaman takalım. Oldu. Sonunda Cosby top adamlar. Bundan bir tane daha vardı. Şu kutunun içinde bunu da açacağım. Aslında bu kutunun içinde var ama inşallah bulabilirim. Bugünkü içerikte bunları hiç bakmayacağım. Bunları da gösteririm. Şurada bir yerdeydi. Bir saniye. Nerede olabilir? Yok. Burada bir yerde. <laughs> Dur. Vallahi hala arıyorum. Şu iki parçasını buldum. Bakın bunlar da burada. Dur şurada dursun. Aa, yine bundan çıktı. Burada bir yerde olacaktı kanki ya. Artık ikisini birlikte maç yaparlar. Nasıl yapacaklar biliyor musunuz? Böyle. Kafa topu 2'nin yeni kafa topu 3 Kinder Deck. Bakın. Senin ben Topuna. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bunu açtım. Sadece rengi solmuş. <laughs> Bunun da pek de bir farkı yok aslında. O zaman ne yapalım? Bugünlük bu kadar. Bu video <laughs> niye bu kadar uzadı? Shorts videosu çekemiyorum. Bu arada arkadaşlar bir sorunum var. Short videosu yükleyemiyorum. Yani bu konuda birazcık yardıma ihtiyacım var. Çünkü bir tane yüklemişim. Onda da zaten yükle yazıyordu üstünde. Bana lütfen <laughs> yardımcı olun. Çıkmıyor yani. Kısa video oluştur da çıkmıyor. Bu konuda bana yardımcı olursanız teşekkür ederim. Dediğim gibi bunun içinde kaşık yok. <laughs> Diyeceğim. Dediğim gibi bu videodan sonraki içeriğim o diğer sürpriz yumurtalarımı inceleyeceğim. O zaman ne yapalım? Bugünlük bu kadar. Görüşürüz.